Şu an ekranda gördüğünüz şey Minecraft değil. Bunu yapay zeka kodladı. Bugün yapay zekaya sıfırdan Minecraft iki kodlatıyorum. ChatGPT ve Grok karşı karşıya geliyor. Seviye bir. Basit bir oyun. Seviye iki. Gerçekçi bir mini Minecraft. Seviye üç. Unity'de ciddi bir voxel dünya. İki yapay zekayı da aynı promptları verdim. Aynı koşullar, aynı talimatlar. Yapay zeka tarihinin en büyük kapışması başlasın. İlk öncelikle Grok'tan başlayacağız. O yüzden Grok'un yazdığı kodları direkt kopyalıyorum ve direkt buraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde ChatGPT'nin yazdığı kodları da kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi geriye kalan tek şey ise oyunu başlatmak. İlk önce Grok'tan başlayacağız. An itibariyle şu anda Grok'un yaptığı Minecraft'tayız. Masmavi bir dünya. Oha, çok hızlı ilerliyor bu arada. Yemyeşil bir zemin var. Blok koyabiliyorum. Evet. Havada bloklar koyuyorum. Şu an baktığım zaman pek de blok koyulamıyor gibi gözüküyor. Peki blok kırabiliyor muyuz? Tamam, blok koyuyorum. Blok kırıyorum. Aa, iç içe girdi. Dur bir dakika. Evet, güzel, gayet güzel bir zemini var. Böyle kırıyorum. Toprağı yapmış. Oha, içinde taş var. Oyunun fizik kurallarına göre şu anda havada süzülüyorum aslında. Yani buranın içine düşemiyorum. Ya o kadar kötü yapmış ki yani bloklar iç içe giriyor. Ne yaptığı belli değil. Böyle oyun buga girmiş gibi resmen. Elon Musk'ın zaten böyle yaptığı asi yapay zekadan böyle bir şey çıkabilirdi. Yani çok da farklı bir şey beklemiyordum aslında. Önceki videomuzda ChatGPT ile Gemini kapışmıştı. Aslında orada Gemini ile ChatGPT bayağı iyi gidiyordu. Şu an bir tık korkuyorum. Evet, şu anda ChatGPT'nin yaptığı Minecraft'tayız. Yerler en azından daha fazla gözümüzün alabileceği bir şekilde tasarlamış ve şimdi ortadaki imleç Minecraft'ın imlecine bayağı benziyor. Hareketler, yürüme, zıplama falan da çok okey. Evet, yere bir şeyler koyabiliyoruz. Koyduğumuz zaman çok güzel gözüküyor ve aralarında en azından çizgi var. Ayırt edebiliyoruz. Kırabiliyoruz. Aa, bu işte evet. Bu sefer ChatGPT iki katmanlı yapmamış. Grok fizikleri çok kötüydü ama en azından üç katmanlı yapmıştı. Yani çimen, toprak ve taş olmak üzere yapmış. Bu sefer ChatGPT görselleri çok iyi yapmış ancak burada bir tık katmanları yapamamış. Burada fiziğini ölçmek istiyorum. Mesela şöyle geçerken falan. Aa, süper. Peki üstüne koyulabiliyor mu abi? Aa, üst üste de çıkıyor. Grok'ta bunu yapamamıştık. Bayağı şu an gerçek Minecraft'taki gibi çıkıyorum abi. Hop. Aa, bak bak. Bak, Minecraft'ta olduğun gibi az önce böyle döne döne inebiliyorsun. Şunu yapalım. Hop. Hop. Aa, düştük. <laughs> Neyse, oyun bizden aşağı doğru düşerken şimdi sırada daha gerçekçi ve daha büyük dünyaya sahip olan seviye ikiye geçelim. Şimdi bu sefer daha detaylı bir prompt yazdım. Bu promptta ise tamamen cidden bir Minecraft'a benzeyen voxel dünya oluşturması. Yani envanterden blok seçebileceğiz ve hatta Minecraft'ta olan tümsekleri yapacak. Upuzun bir komut yazdım. Tüm renk kodlarını verdim. Her şeyini verdim. Umarım bu sefer güzel yapar gibime geliyor. Grok dostum, patronun çok parası var, hadi. Ve promptu gönderiyorum. Grok komutu yazarken ChatGPT'ye de aynı promptu iletiyorum. Bu sefer o kadar çok şey istedik ki cidden baya baya uzun bir prompt yazmış. ChatGPT de aynı Grok gibi baya uzun bir kod yazmış. Hatta Bayağı biraz fazla yazmış gibime geliyor. Şimdi aynı şekilde ikisinin de yaptığı kodları kopyalayıp yapıştırıyorum. Birazdan seviye ikide gerçekçi fiziklere geçeceğiz. Ama sizi uyarıyorum. Seviye üçte göreceğiniz Minecraft'a benzemiyor. O bambaşka bir oyun oldu. Gerçek grafiklerle inanılmaz bir Minecraft görmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin. Ve lütfen yorumlara hangi yapay zekanın daha iyi olduğunu yazmayı unutmayın. Sizce ChatGPT mi Grok mu? Evet, şimdi Grok'la başladık. Tıkla ve oyna diyor. Tıklıyorum. Ne oluyor lan? Aa, bir dakika, bir tekrar deneyeceğim. Bir şans daha veriyorum. Tekrar deniyorum. Aa, ya as... Grok. Millete ana avrat sövüyorsun, bari bir şeyi düzgün yap ya. Bir şeyi düzgün yap lan. E Grok'tan bu tarz şeyler bekliyorum. Yani millete küfür ettiği için bu tarz şeyleri yapıyor olması normal. Gene de bir tık şans vermek için küçük bir promptla düzeltmek istiyorum. Şimdi sakin olup Grok'u tatlı bir şekilde yazacağım. Grok Bey, canımı sıkmayın. Lütfen karakterim aşağı düşüyor. Azıcık beynini kullan ve karakterimin spawn bölgesini düzelt. Karakterim dünyadan aşağı düşmesin. Adamı delirtme. <laughs> Tamam kardeşim sakin ol, hemen düzeltiyorum demiş. Grok'u sinirlendirdikten sonra bayağı bir yazmaya başladı tabi. Lordlara karşı saygısı var. O yüzden bize karşı saygısını bozmadı arkadaşlar. Eğer Grok'a uyuz oluyorsanız hemen videoya like atın ve kendinizi belli edin. Tamam, şimdi tıkla ve başla. Tekrar deniyoruz. Son bir kez. Aa! Grok güzel kardeşim, senin psikolojin bozuk, sana söyledim, spam bölgesini düzelt. Karakterim çarpıldı, cin çarpmışa döndü az önce ya. Neyse sorun yok. Kendimi sakinleştirmek için ChatGPT'nin profesyonel olarak yazdığı kodlardaki Minecraft oynamak istiyorum. Allah senin belanı versin. Tamam kral, sakin ol. Anladım, sinirlendin. Kodda ufak bir bug kalmış olabilir. Ben de insanım. Yani yapay zekayım ama olsun. Sen yapay zeka falan değilsin. Sen direkt beyinsizsin. Çok ümitli bir şekilde ChatGPT'nin yaptığı versiyona geldik. En azından oyuna başla butonu falan güzel gözüküyor. Ve aşağıdaki şeyler beni bayağı ümitlendirdi. Tamam, düşmedim, sıkıntı yok. Düşüp düşmeyeceğimizi kontrol ettim. Ve evet, sonunda ağaçlar var, tepelik var, Minecraft'taki gibi dağ var, düz alan var. Lan güneşimiz var, güneşimiz. Biz toprağı görememiştik Grok'ta. Evet, kırılabiliyor. Kırdığımız zaman çimenin altı toprak şeklinde, toprağın altı da taş şeklinde oluyor abi. Çok güzel. Buralara falan da bakalım. Şöyle içine girelim. Mesela içine girebilecek miyiz? Burada bir, iki, üç olarak koymuş. Bir çimen. Tamam, çimeni koyuyor. Peki iki taş. Taşı koyuyor musun? Tamam, taşı da gayet güzel koyuyor. Toprağa bakalım. Tamam, toprağı da gayet güzel kuruyor. Sizce hangi yapay zeka şu ana kadar iyi gidiyor? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önceki videoda seviye ikide yaptığımız gibi kazananın şerefine onun map'ine ev yapıyorduk. Şimdi aynısını ChatGPT'ye tekrardan yapacağız. Evet, tekrardan anlatıyorum lordlarım. Köşelerine odunlar oluşturacağız. Evin tüm dışını tamamen tahtadan yapacağız. Şimdi zeminini ise taştan yapıyorum. Evet, çok güzel oldu. Cam yap demediğimiz için tabii ki de gene de camını koyamıyoruz. Tavanını bu sefer çimden yapıyorum. Niye? Yaptığımız şey çok gerçekçi grafiklerle olmadığı için tavanı yeşil beton olarak gözüküyor. Evet, şimdi Evimizi şu şekilde kapatıyoruz. Girebiliyoruz, çıkabiliyoruz, süper. Seviye bir ve seviye ikide aslında biraz daha komik şeyler yaptık. Yani yapay zekanın sınırlarını zorlamadık. Emin olun şimdi yapacağımız şey yapay zekanın sınırlarını sonuna kadar zorlayacağız. Yapay zekaya bu sefer sıfırdan Unity'de bir oyun kodlatacağız. Evet, şimdi çok heyecanlıyım. İkisine de promptu yolluyorum. Grok'a attık, şimdi ChatGPT'ye de atacağız ve aynı promptu yolluyorum. Şu an istediğimiz şey ise devasa büyüklükte olan bir Minecraft haritası ve bunun içinde gerçek materyallerimiz olan çimen, toprak, taş, bedrock, Minecraft içerisinde belli olan bazı materyaller, kazma, kürek gibi Minecraft'ta olan çoğu itemi burada yapacağız. Ve cidden inanılmaz derecede gerçekçi görünmesini istiyorum. Grok da bize oyun için dosyaların hepsini kodlamış ve buraya vermiş. ChatGPT de aynı şekilde blok datası, Chunk nokta J S, e, Voxel World, oyuncu kontrolleri ve hatta bunun yanında Unity'de sahne kurulum rehberine kadar vermiş. Yani aslında burada tamamen yapay zekaya bırakamıyoruz. Yapay zeka bize sadece zemin kodlarını oluşturuyor. Geri kalan tüm süreci Unity'de biz teker teker işleyeceğiz. Hayatımda hiç oyun yapmadım, hiçbir yazılım bilgim yok. Yani bu inanılmaz bir şey çünkü yapay zekanın bizi yönlendirmesi ve onun verdiği kodları teker teker düzenleyerek sıfırdan Minecraft iki yapacağız. Bakalım ChatGPT mi Grok mu daha iyi yapacak? Cidden çok heyecanlıyım. İlk öncelikle dosyaların hepsini burada oluşturdum. Blok datasını, işte chunk'ını, oyuncu kontrollerini, Works World J'sini tamamen buraya kopyaladım. Şimdi geriye kalan tek şey ise Minecraft'ta olan toprak, çimen, taş, kılıç, kazma, kürek gibi olan itemlerin hepsini Minecraft'ın materyallerinden küçük bir hırsızlıkla alacağız. Ve aldığımız bu materyalleri Unity içerisinde oyuna materyal olarak ekleyeceğiz. Yani cidden gerçekçi görünmesi için Minecraft'taki ağacın yaprağına kadar inanılmaz bir şekilde işleyeceğiz. Yaparken bazı oluşan hataları sizin sıkılmamanız için bunları kesiyorum. Grok'un yaptığı Minecraft'tayız. Buradaki tekstürlerin hepsini Minecraft'taki JPEG resimlerden alıp koyduk. Yani yaptığı bazı kontroller, zıplamalar sanki böyle uzayda uçuyormuş hissi veriyor. Farkındayım. Bu seçtiğimiz şeyleri çok kötü yapmış. Yani evet, biraz JPEG olduğu da belli oluyor yani. Gölgelendirmesi fena değil bu arada. Şurada bir tane chunk'ta mesela çimen var. Niye var bilmiyorum. Tahta koyabiliyor, toprak koyabiliyoruz ve odun koyabiliyoruz. Ve bu cidden efsane bir seviye. Harbiden efsane bir seviye. Zemini kazdığımızda bu şekilde düşüyoruz ve böyle gözüküyor. Şimdi sıra efsane olan, inanılmaz gerçekçi olan Minecraft ikide. ChatGPT'nin yaptığına inanamayacaksınız. Cidden sınırları zorladık. Ben de sizlerle birlikte tamamen ilk defa göreceğim. Kesinlikle oynamadım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım ChatGPT nasıl bir şey ortaya çıkarmış. Seviye üçe inanamayacaksınız. İnanılmaz derecede Minecraft'a yakın bir oyun yaptı. Bir an Minecraft ikiyi yaptık sandım.
Oha! Şaka yapıyorsun. Oha! Oha! Biraz suç bulmaya çalıştım. Suç bulmak istiyorum. Bunu atacağım suçu. Küreğimiz, baltamız. Arkadaşlar bu gerçekten Minecraft iki. Abi inanılmaz. Bir dakika, hemen şimdi testleri yapmak istiyorum. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Lan kırılabiliyor. Lan parçacık çıkıyor lan. Parçacık çıkıyor. Lan kırılma efekti var. Kırılma efekti. Bir dakika, kürek nerede? Kürek de daha, kürek de falan daha hızlı kırılıyor. Bakın. Oha! Arkadaşlar kendi R T X Minecraft ikimizi yapmış olabiliriz şu anda. Minecraft'ın kendisini bile yapamadığı bir grafik seviyesine geldik. Şu koymaya bakın. Bakın kırmaya bakın. Çok tatlı. Şu anda inanılmaz hoşuma gitti ve bu yüzden oynamak istiyorum. Evet, bir taş kazalım bakalım. Bayağı parçacıklar falan çıkıyor. Abi baksanıza. Şuna bak ya. Kır abi. Sesler falan o kadar tatlı ki. Bir adet kılıcımız var. Bunu da bir tane tekstür pack'ten buraya koydum. Evet, sadece bir tane kılıcımız var. Olsun, sıkıntı değil. Yani koşma ve eğilme yapmamış ama artık diyorum ki ya bu kadar da olsun ya. Bu kadar da olsun. Şu yaprakların gerçekçiliği falan abi cidden inanılmaz seviyede bir iş çıkarmış. Ee, ilk öncelikle bununla yeri kazmak istiyorum. Şöyle. Evet, taşa geldik. Taş biraz çok da fena değil. Güzel. En azından elimize geliyor. Gidelim bakalım. Abi ben böyle maden yaparım bu arada yani. Benim için sorun yok. Şuradan çıkmak istiyorum. Hop hop tamam. Yani gayet güzel. Evet, gayet güzel. Oyuna bir sürü şey ekledik. Bazı şeyleri o ekledi ve bazı modüllerde eksik oldu. Mesela havaya giden bazı partiküller ekledik. Yani gerçekçi ışık dünyasını ekledik. Evet oldu az önce. Evet işte bu hata arkadaşlar. Minecraft'ta şu bloğu koymak mesele değil. Bu bloğu koymak cidden basit ama şu üstüne gittiğimiz şeylerin yok olmasını bir türlü ekleyemedim. Koyduğumuz zaman koyamıyoruz ama tüm grafikler, her şey grafikler çok gerçekçi. Abi şuraya bakar mısın? En azından bir envanter sistemimiz var. Buradan istediğimizi seçip tık tık koyabiliyoruz abi. Ya bu arada dünya aynı şekilde birbirini kopyalıyor. Şu uçan kuşları tamamen o koydu. Ben de bunu bilmediğim için bunların moleküllerini ekleyemedim tabii ki de. Yani havada uçan bazı parçacıklar tamamen onun hatası oldu. Abi grafiklere bakar mısın? Eğer çok güçlü bir bilgisayarınız yoksa gerçekçi Minecraft'a yakın böyle bir Minecraft'ta oynayabilirsiniz. Eğer siz de bu Minecraft'ta oynamak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Oynamanız için sizlere oyunu hemen göndereyim. Abi şu ortada durması falan, havada durması mükemmel. İşin sonunda tam bir güne yakın uğraşarak inanılmaz bir Minecraft yaptık. ChatGPT inanılmaz arada bir fark koydu. Lütfen yorumlara yazın. Sizce ChatGPT mi yoksa Grok mu? Bu videolara inanılmaz derecede uğraşıyorum. O yüzden sizden tek isteğim kanala abone olmak ve bu videoya like atmak.
Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın, hemen sizlere oyunu atayım. Eğer izlemediyseniz bundan önceki videomuzda da ChatGPT versus Gemini yapıyorduk. Onda da inanılmaz derecede farklar vardı. Hemen git ve onu izle. Sizleri seviyorum lordlarım. Bay bay.